Bekliyorum ona göre. Yaşa! Bak Mehmet neredesin sen ya? Oh! Helal! Herkes ama kim horon biliyorsa. Horon bilip de oynamayanın ayakkabıları yırtılır inşallah. Ayakkabı da çok para yani ona göre. Ben Çaykaralıyım. Ahım tutar ona göre. Ama yaşa! Ha, evet evet Mesut. Oh oh! Ne saracak bakın şimdi yirmi dakika horon edeceğim. Ey gidi Karadeniz çok gezdim dağlarını, ey gidi Karadeniz çok gezdim dağlarını, nice sevdalinlarını gizledi sırlarını, nice sevdalinlarını gizledi sırlarını. Bu dağları aşalım yaylayı dolaşalım, çal Tahsin kemençeyi bu kaydıyla coşalım. Bu dağları aşalım yaylayı dolaşalım, çal Tahsin kemençeyi var ol Tahsin! Oh oh! Karadeniz üstüne dolanmıyor kayıklar, Karadeniz üstüne dolanmıyor kayıklar. Sevip de alamayan benim gibi sayık, sevip de alamayan sevdasını sayık. Bu dağları aşalım yaylayı dolaşalım, çal Tahsin kemençeyi bu kaydıyla coşalım. Bu dağları aşalım yaylayı dolaşalım, çalsın kemençeciler helal Mehmet Bey helal. Merhabalar efendim, nasılsınız? İyi misiniz? Sizi gördüm ben de çok iyi oldum. Yarı yolladım bir şeye dayanamaz güneşe, yarı yolladım bir şeye dayanamaz güneşe. Yürü bulutum yürü gölgeyle güneşe, yürü bulutum yürü gölgeyle güneşe. Bu dağları aşalım yaylayı dolaşalım, çalsın kemençecileri bu kaydıyla coşalım. Bu dağları aşalım yaylayı dolaşalım, çalsın sen de Tahsin. Var ol Ethem Başkan. Oh oh! Eski dostumdur. Helal! Var ol! Yaşa! Helal! İşte bu ya. Ancak istediğim ortam yavaş yavaş oluşuyor.
Bir duman aldı da ben giderim peşine, bir duman aldı da ben giderim peşine. Etmeyelim sevdalık yanarık ateşine, etmeyelim sevdalık yanarık ateşine. Aynı yaylada gibi olacak. Helal. Yarı yolladım işe dayanamaz güneşe, yarı yolladım işe dayanamaz güneşe. Yürü bulutum yürü gölgeyle güneş, yürü bulutum yürü gölgeyle güneşe. Oh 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 yaşa. Yaşa yaşa. Türkü söylerim türkü, türkünün iyisini. Türkü söylerim türkü, türkünün iyisini. E kız alma sen beni, bulurum yenisini. Alma sen beni alma, bulurum yenisini. Ula ula! Oo, yaşa Tahsin! Oranı verme öyle lütfen. Orayı birleştirelim bak. Yaşa! Ben de çekeyim sizi biraz yani bir selfie yapayım. Usulden dur. Oh yaşa! Bu sene İstanbul'a doluya kaydı, yollandım uşaklarla yeni kapıya doğru.
Haydi gidelim haydi Trabzon başkasına, korkarım ki seni verirler başkasına. Yanıyor Yeni Kapı. Horoncular, vuralım mı elleri? Vur elleri. Oo, harikayız, harikasınız. Yansın Yeni Kapı. Oh, oh. Helal. Yaşa. Tahsin çal kemençeyi, ben diyeyim türküler, gene geldi aklıma ey gidi eski günler. Çalar usul kemençeni sene özene özene, kaybanla sevdalığımı koyamadım. Şu iç taraf az öne çekilin lütfen. Bak arkadakiler oynayamıyorlar. Az ileri çekilin. Birisi horonu organize etsin. Hani onbaşı olur horonda, çavuş olur yani. Evet. Oh! Yaylaların içinde Sultan Murat yaylası, o yaylada gezerdi bu Tahsin o sevdası. Dargınım sevduğumla etmem onunla kelam olsun bu şapkalıyla bütün dostlara selam. Eski yamukileri gevşedi çivileri, eski yamukileri gevşedi çivileri. Sen sevdalık bilmezsin git bekle geçileri, git bekle geçileri. Sen bilmezsin sevdalık git bekle geçileri. Una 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 yaşa. Oh oh. Bağlayalım horon arkasını lütfen. Al beni buradan meşhur eyleme çamaşır, al beni buradan meşhur eyleme çamaşır. Bu kaybana sevdalık güzellere yaraşır, güzellere yaraşır. Bu kaybana sevdalık güzellere yaraşır. Ula ula! Yaşa. Şimdi bütün alan istirham ediyorum. Üç dediğimde haykıralım bir sesimizi duysun İstanbul. Yani burada bir canlılık olduğu belli etsin. Bir, İki, hazır mıyız? Üç. Islık çalanlar da çalsın ıslığı. Oo, işte bu ya.
Salli günü kurulur şu Rize'nin pazarı, kurulur salı gün Sürmene'nin pazarı. Sepetler arkasına türkü söyler kızları, sepetler arkasına türkü söyler kızları. Öl de bana öleyim, gel de bana geleyim, nedir oynamalarım boyuna kesileyim. Öl de bana öleyim, gel de bana geleyim, nedir oynamalarım. Yaşa yaşa yaşa! Oh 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 oh! Helal! Yaşa Tahsin! Yaylanın çimeninle kayboldu danası, yaylanın çimenin kayboldu danası. Kızı bir yana oynar, bir yana danası, bir yana kızı oynar, bir yana danası. Öldü bana öleyim, geldi bana geleyim, nedir oynamalarım boyuna kesileyim. Öldü bana öleyim, geldi bana geleyim, nedir oynam. Horoncular, vur elleri, vur, vur, oh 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 oh, yaşa. Helal, ne sarıyor be? Oh! Yanıyor Yenikapı. Var olsun Trabzon Dernekler Federasyonu. Hop hop! Hızlanalım mı? Emir komuta sizde. Az ama arkadaşlar bak şu arkada oynayanlar ezilecek var vallahi. Hızlanıyor muyuz? Değil mi? Horoncular bırak elleri, elleri bırak, bırak, hızlanıyoruz. Vur elleri, horon rayına girsin, öyle derler. Vur elleri, vur, vur, vur. Eller şirit, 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 şirit. Oh, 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 oh. Yaşa Tahsin. Helal Evren Başkan. Oynayacağız seninle Madur'da. Ulla ulla, ulla ulla, ulla ulla. Oh, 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 oh. Bir duman aldı da ben giderim peşine. Aldı bir duman da ben giderim peşine. Etmeyelim sevdalı kenarlık ateşini. Etmeyelim sevdalı kenarlık ateşini. Sevdalıyım sevdalı yanayı canlarım. Sevdalıyım sevdalı yanayı canlarımız. Bir verir ikimizi karışsın kanlarım. Bir verir ikimizi. Ulla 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 ulla. Yaşa! Helal, var Olsun Araklı. Türkü söylerim türkü, türkülerin nasıl? Türkü söylerim türkü, türkülerin nasıl? Kız seni alacağım görmüşüm rüyası. Kız alacağım seni görmüşüm rüyası. Haydi gidelim haydi sonra ne olur olur. Haydi gidelim haydi sonra ne olur olur. Kesinler ağaçlarım hesabı kolay olur. Kesinler ağaçlarım hesabı kolay. Al beni buradan aşır, eyle beyaz çamaşır. Al beni buradan aşır, eyle beyaz çamaşır. Kaybana sevdalı, güzellere yaraşır. Kemik yanı kemik, kemik kemik yayıktır. Ağlatasın ağla, ben ağlasam ayıptır, ben ağlasam ayıp. Ağla güzel ağla, ben ağlasam ayıptır, ben ağlasam ayıp. Ulla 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 yaşa! Oh! Konuştu kemençe. Vur elleri kemençeye. Vur elleri kemençeye. Vur Tahsin Terzi için. Oh! Olsun olsun. Ey Allah'ım sen kaldır askerlik şubesini. Ey Allah'ım sen kaldır askerlik şubesini. Kesecek buralardan şapkalının sesini. Ağla beni annem askeri öleceğim. Çaykara yollarına daha gelmeyeceğim, daha gelmeyeceğim. Trabzon yollarına daha gelmeyeceğim, daha gelmeyeceğim. Sen de Tahsin'e. Oh oh, konuştu kemençe. Ömerciğim nasılsın? Var olsun Ömer. Evet. Benim yarım ufacık var mı daha bulas? Benim yarım ufacık var mı daha bulas? Çaykaraya başladı bu sevdalık yavaz. Başladı çaykaraya bu sevdalık yavaz. E çaykara çaykara cennetin bir köşe. Buradan dayanır. Ula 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 ula.
Evet, yaşa. Gel gidelim gidelim çiçekli yaylalara. Gel gidelim gidelim çiçekli yaylalara. Sen de güzelim değil bakarsın aynalara. Sen de güzelim değil bakarsın aynalara. Parmağınla yüzükler, kolunla bilezikler. Aldın yarın canımı, nedir o güzellik? Parmağınla yüzükler, kolunla bilezik. Aldın yarın canımı, nedir o güzellikler? Son üç dakika, hadi bakalım, hatta iki. Evet, evet. Başka arkadaşlar da var. Evet, evet. Son iki dakika. Şimdi başka arkadaşlar da var. Horon devam. Onları, onları da dinlemek hakkımız, evet. Haddimizi bilmek en güzel iş. Evet, varım. Şimdi ben dua et, devam, devam. Ben dua ettiğimde siz amin diyeceksiniz. Horon devam etsin. Trabzonspor İnşallah bu akşam Fenerbahçe'yi darmadağın eder. Darmadağın eder. Sahayı ona dar eder. Onu rezil rüsva eder. Oh, amin inşallah. Var ol, vur elleri son kez. Emeği geçen herkesi ayırt etmeden. Baştan sona. Ha, al aşağı istiyorsunuz. Evet, evet. Cengiz, Tahsin, evet. Komutu sen vereceksin. Tamam, komutu oradan biri versin. Hadi bakalım. Eller yarım, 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 yarım. Yarım. Ulan size helal olsun vallahi be. Harikasınız, harika. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Dinleme nezaketinde bulunduğunuz için eksik olmayın.